Ne yapıyorsunuz bakalım? Alparslan sen neler aldın? Alparslan. Arkadaşlar Alparslan çarşıya gitti babasıyla birlikte. Böyle bir tane örümcek adam maskesi almış ve onu deneyecekmiş. Dedi ki ben dedi arkadaşlara video çekmek istiyorum. Takar mısın Alparslan? Takar. Şimdi bir de Alparslan eldiveni var. Elif gösterir misin? Bana verir misin?
Böyle bir eldiven.
Sen böyle takma elini ama genişlemesin. Alparslan şöyle bir tane hayvanlı böyle kukla gibi bir eldiven almış ve çok güzel, biliyorsun değil mi?
Aa, evet kukla.
Sen mi beğendin bunu? Evet, kukla gibi. Bu ne Elif? Bu fil. Bu kaplan. Bu dinozor galiba. Bu da ayı. Ya çok güzeller Alparslan.
Ama burası hep boş yani.
Evet, bilerek boş bırakılmış parm.
Buraya. Ve çok sıcak.
Evet, çok güzel. Bunu takar mısın Alparslan?
O çok çok. Bunda galiba sesle ilgili bir şey var ama anlayamadım.
Tak, arkadaşlarına gösterelim. Evet, ona bakacağız. Aynen, burası da böyle.
Bak burada böyle bir yeri var.
Evet, orada pil yeri var zaten.
Hayır burada bak.
Hayır. Şurasında da şey var, nefes alma yeri var. Hadi tak bakalım. Bir de çorap almış Alparslan. Şöyle çoraplar almış. Şöyle bir de. Bu ne Alparslan? Dinozorlu. Bu da böyle çizgili. Hadi takar mısın? Alparslan maskeni takar mısın görelim. Ya sen örümcek adam mı oldun?
Ben buraya atıyor.
Hayır, tak bakalım maskeyi.
Wow.
Sen onu takınca güçlü mü olacaksın? Ablası yardım eder misin taksın maskesini?
Anne ben atıyor. Takayım gel.
Tamam, sen tak hadi. Ya Alparslan bir takmadın ya.
Anne.
Hadi tak bakalım.
O yavaş.
Ay Alparslan gözlerin nerede? Alparslan bir de sana örümcek adam kıyafeti mi alsak ya?
Bence alalım. Bir de şey var, eldiveni var.
Evet, ondan alalım, takım olsun. Şimdi eldiven, normal eldivenlerini takıyor Alparslan. Bir de burada birazcık kar yağmaya başladı.
<laughs> Evet.
Eğer çok yağarsa dışarı çıkarız Elif. Kardan adam mı yaparız, tamam mı Alparslan?
Evet. İnşallah çok fazla yağ.
Evet, Elif sabırsızlıkla bekliyor kar yağmasını. Ben de biz de bekliyoruz.
Hatta ilk yağdığında direkt dışarı çıkmış.
Evet, çok az yağmıştı. Elif dışarı çıkmıştı.
Ama ne yapayım, çok seviyorum.
Alparslan da evet, herkes seviyor.
Şimdi değil.
Ha, eldivenleri tak ablası, eldivenleri tak. Tak. Tak eldivenlerini de. Alparslan şimdi kar yağmasını bekleyecek. Ya bu maskeyi ben taksam nasıl olur acaba? Bunun ışığını söndürünce nasıl oluyor? Öyle de güzelmiş. Güzel mi?
Her türlü güzel bence.
Evet, güzel. Elif sen tak bakayım. Belki sana tam olur. Taktırıyor mu Alparslan? Belki şimdi taktırmayabilir.
Bana biraz küçük geliyor.
Küçük mü geliyor?
Evet.
Bir kere abla taksın mı? Abla bir kere taksın, gösterelim.
Ay.
Çok güzel oldu. Işığını söndür bakayım. Tepeden.
Evet, böyle daha iyi gözüküyor videoda. Alparslan, abla takabilir mi? Elif diğerini de tak bence eldiven.
Gel bakalım, Spiderman sana yardım ediyor.
Spiderman Alparslan'a eldiven giydiriyor. Elif ışığını kapatsana, şey yansıma yapıyor çünkü, o yüzden kızım. Heh. Spiderman Elif Alparslan'a eldiven giydiriyor. Alparslan korktun mu yoksa abladan? Ay, korktun mu?
Bu çok güzel.
Ne?
Yok.
Kork- korkunç mu? Korkmadın mı?
Yo, ben onu deniyorum.
Bir şey söyleyeceğim. Abiyi korkutalım mı? Abiyi. Abiyi korkutalım mı maskeyle?
Sen böyle böyle yap, ben yapayım.
Korkutacak mısın abiyi?
Yok.
Sen tak böyle eldivenle de korkut. Maskeyle de korkut, olur mu?
Yok.
Olmaz mı?
Yok.
Neden istemedin? Bu maskeyi sen mi almak istedin Alparslan? Sen mi beğendin maskeyi? Elif, Alparslan tekrar istiyor ablası, tak bakalım.
Dur bakalım, saçını çekeyim.
Tak bakalım. Abi ne oldu, istemiyor musun? Ha, dikkatlice takınca bir şey olmuyor.
Gel buraya. Işığı aç, açı.
Işığını aç diyor.
Işığını açacağım, dur açacağım.
Önce tak, sonra ışığını takalım, tamam mı?
Hop.
Ay çok güzel oldu.
Şimdi açı aç.
Şimdi ışığı aç. Alparslan beni görebiliyor musun? Alparslan beni görüyor musun? Bak bakayım. Alparslan nasıl oldun öyle ya? Hadi arkadaşlara bay bay yap bakalım.
Baba.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Uçtu. <laughs>